Kendinizi sıkıntıya soktuğunuz sürece iyi bir vücutçu olamazsınız. Hayvan gibi yiyeceksiniz, hayvan gibi antrenman yapacaksınız arkadaşlar. Başka türlü vücut geliştirme sporcusu olamazsınız. Yine diyorum, lafımı çarpıtmayın. Vücut geliştirme sporcusu olamazsınız diyorum. Yoksa normalde cim faresi herkes olabilir, anlatabiliyor muyum? Çalışırsınız, Instagram için vücut yaparsınız, Instagram'da E yaparsınız, B yaparsınız, vakit geçersiniz. Ben altını çiziyorum, vücut geliştirme sporcusu olmak herkesin harcı değildir arkadaşlar.
Parası olmayıp spor yapmayan adamı da anlamıyorum ben. Oğlum paran yok. Şekilli araban yok. Ya ne var elinde yani? En azından vücut yap ki oradan yürümeye çalış. Ve oradan da yürürsün, söyleyeyim sana. Yani iyi vücut her zaman seni ön plana çıkartır. Oradan yürü, vücut yap. Madem paran yok, kız en azından der ki ulan herifte o biçim vücut var filan, anlatabildim mi? Yani bir özellik katman lazım kendine.
Çalışacaksın, uğraşacaksın, kendini geliştireceksin. Görüyorum. Abi ekonomi şöyle, abi bilmem ne. Bak duruyorum şöyle bir kardeşim diyorum. Sen şu an benim yayınımdasın. Ya bir bilgisayarın var ya bir telefonun var akıllı. Sen bu bilgisayarla benim yayınıma ulaştın, bana mesaj atabiliyorsun ya. O bilgisayarla, o telefonla ulaşabileceğin bilgi sınırsız. O bilgisayarla İngilizce öğrenebilirsin. O bilgisayarla yazılım öğrenebilirsin. O bilgisayarla spor programları öğrenebilirsin. O bilgisayarla öğrenebileceğin şeyin sınırı yok. Başla şu anda kendini geliştirmeye başla. Çalışmaya başla.
Mistakes are going to happen. Make a million mistakes. Just quit wasting your energy making the same mistakes. You have to make a decision that I will learn from this thing.